Harika kanatlar, işte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome harika kanatlar. Macera takımı uçmaya hazır, yaşasın harika kanatlar. Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç sen de, aç kanatlarını, kitle hedefine. Göklerde biz çok hızlıyız, demir. Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç sen de, aç kanatlarını, kitle hedefine. Göklerde biz çok hızlıyız, demir kanatlı kuşlarız. Harika kanatlar, işte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome harika kanatlar. Macera takımı uçmaya hazır, yaşasın harika kanatlar. Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç sen de, aç kanatlarını, kitlen hedefine. Göklerde biz çok hızlıyız, demir kanatlı kuşlarız. Harika kanatlar, işte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome harika kanatlar. Macera takımı uçmaya hazır, yaşasın harika kanatlar.
Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç sen de, aç kanatlarını, kitlen hedefine. Göklerde biz çok hızlıyız, demir kanatlı kuşlarız. Harika kanatlar, işte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome harika kanatlar. Macera takımı uçmaya hazır, yaşasın harika kanatlar.
Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç sen de, aç kanatlarını, kitlen hedefine. Göklerde biz çok hızlıyız, demir kanatlı kuşlarız. Harika kanatlar, işte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome harika kanatlar. Macera takımı uçmaya hazır, yaşasın harika kanatlar. Harika kanatlar, işte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome harika kanatlar. Macera takımı uçmaya hazır, yaşasın harika kanatlar. Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç sen de, aç kanatlarını, kitle hedefine. Göklerde biz çok hızlıyız, demir.
Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç sen de aç kanatlarını kitle hedefine. Göklerde biz çok hızlıyız, demir kanatlı kuşlarız. Harika kanatlar. İşte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome harika kanatlar. Harika kanatlar. İşte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome harika kanatlar. Macera takımı uçmaya hazır, yaşasın harika kanatlar. Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç sen de aç kanatlarını kitle hedefine. Göklerde biz çok hızlıyız, demir. Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç sen de aç kanatlarını kitle hedefine. Göklerde biz çok hızlıyız, demir kanatlı kuşlarız. Harika kanatlar. İşte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome harika kanatlar. Macera takımı uçmaya hazır, yaşasın harika kanatlar. Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç sen de aç kanatlarını kitlen hedefine. Göklerde biz çok hızlıyız, demir kanatlı kuşlarız. Harika kanatlar. İşte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome harika kanatlar. Macera takımı uçmaya hazır, yaşasın harika kanatlar.
Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç sen de aç kanatlarını kitlen hedefine. Göklerde biz çok hızlıyız, demir kanatlı kuşlarız. Harika kanatlar. İşte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome harika kanatlar. Macera takımı uçmaya hazır, yaşasın harika kanatlar.
Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç sen de aç kanatlarını kitlen hedefine. Göklerde biz çok hızlıyız, demir kanatlı kuşlarız. Harika kanatlar. İşte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome harika kanatlar. Macera takımı uçmaya hazır, yaşasın harika kanatlar.
Harika kanatlar, işte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome harika kanatlar. Macera takımı uçmaya hazır, yaşasın harika kanatlar. Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç sen de, aç kanatlarını, kitle hedefine, göklerde biz çok hızlıyız, demir. Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç sen de, aç kanatlarını, kitle hedefine, göklerde biz çok hızlıyız, demir kanatlı kuşlarız. Harika kanatlar, işte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome harika kanatlar. Harika kanatlar, işte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome harika kanatlar. Macera takımı uçmaya hazır, yaşasın harika kanatlar. Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç sen de, aç kanatlarını, kitle hedefine, göklerde biz çok hızlıyız, demir. Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç sen de, aç kanatlarını, kitle hedefine, göklerde biz çok hızlıyız, demir kanatlı kuşlarız. Harika kanatlar, işte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome harika kanatlar. Macera takımı uçmaya hazır, yaşasın harika kanatlar. Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç sen de, aç kanatlarını, kitlen hedefine, göklerde biz çok hızlıyız, demir kanatlı kuşlarız. Harika kanatlar, işte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome harika kanatlar. Macera takımı uçmaya hazır, yaşasın harika kanatlar.
Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç sen de aç kanatlarını, kitlen hedefine, göklerde biz çok hızlıyız, demir kanatlı kuşlarız. Harika kanatlar, işte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome harika kanatlar. Macera takımı uçmaya hazır, yaşasın harika kanatlar.
Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç sen de aç kanatlarını, kitlen hedefine. Göklerde biz çok hızlıyız, demir kanatlı kuşlarız. Harika kanatlar, işte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome. Harika kanatlar, macera takımı uçmaya hazır, yaşasın. Harika kanatlar. Harika kanatlar, işte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome. Harika kanatlar, macera takımı uçmaya hazır, yaşasın. Harika kanatlar. Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç sen de, aç kanatlarını, kitle hedefine. Göklerde biz çok hızlıyız, demir. Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç sen de, aç kanatlarını, kitle hedefine. Göklerde biz çok hızlıyız, demir kanatlı kuşlarız. Harika kanatlar, işte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome. Harika kanatlar. Harika kanatlar, işte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome. Harika kanatlar, macera takımı uçmaya hazır, yaşasın. Harika kanatlar. Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç sen de, aç kanatlarını, kitle hedefine. Göklerde biz çok hızlıyız, demir. Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç sen de, aç kanatlarını, kitle hedefine. Göklerde biz çok hızlıyız, demir kanatlı kuşlarız. Harika kanatlar, işte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome. Harika kanatlar, macera takımı uçmaya hazır, yaşasın. Harika kanatlar. Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç sen de, aç kanatlarını, kitlen hedefine. Göklerde biz çok hızlıyız, demir kanatlı kuşlarız. Harika kanatlar, işte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome. Harika kanatlar, macera takımı uçmaya hazır, yaşasın. Harika kanatlar.
Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve, uç sen de aç kanatlarını kitlen hedefine, göklerde biz çok hızlıyız, demir kanatlı kuşlarız, harika kanatlar. İşte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome, harika kanatlar. Macera takımı uçmaya hazır, yaşasın harika kanatlar.
Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç sen de aç kanatlarını, kitlen hedefine, göklerde biz çok hızlıyız, demir kanatlı kuşlarız, harika kanatlar. İşte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome, harika kanatlar. Macera takımı uçmaya hazır, yaşasın harika kanatlar. Harika kanatlar. İşte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome, harika kanatlar. Macera takımı uçmaya hazır, yaşasın harika kanatlar. Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç sen de aç kanatlarını, kitle hedefine, göklerde biz çok hızlıyız, demir. Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç sen de aç kanatlarını, kitle hedefine, göklerde biz çok hızlıyız, demir kanatlı kuşlarız, harika kanatlar. İşte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome, harika kanatlar. Harika kanatlar. İşte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome, harika kanatlar. Macera takımı uçmaya hazır, yaşasın harika kanatlar. Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç sen de aç kanatlarını, kitle hedefine, göklerde biz çok hızlıyız, demir. Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç sen de aç kanatlarını, kitle hedefine, göklerde biz çok hızlıyız, demir kanatlı kuşlarız, harika kanatlar. İşte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome, harika kanatlar. Macera takımı uçmaya hazır, yaşasın harika kanatlar.
Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç sen de aç kanatlarını kitlen hedefine. Göklerde biz çok hızlıyız, demir kanatlı kuşlarız. Harika kanatlar işte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome. Harika kanatlar, macera takımı uçmaya hazır, yaşasın. Harika kanatlar.
Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç sen de aç kanatlarını kitlen hedefine. Göklerde biz çok hızlıyız, demir kanatlı kuşlarız. Harika kanatlar işte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome. Harika kanatlar, macera takımı uçmaya hazır, yaşasın harika kanatlar.
Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç sen de aç kanatlarını kitlen hedefine. Göklerde biz çok hızlıyız, demir kanatlı kuşlarız. Harika kanatlar işte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome. Harika kanatlar, macera takımı uçmaya hazır, yaşasın. Harika kanatlar. Harika kanatlar işte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome. Harika kanatlar, macera takımı uçmaya hazır, yaşasın. Harika kanatlar. Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç sen de aç kanatlarını kitle hedefine. Göklerde biz çok hızlıyız, demir. Başlıyor işte jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç sen de aç kanatlarını kitle hedefine. Göklerde biz çok hızlıyız, demir kanatlı kuşlarız. Harika kanatlar işte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome. Harika kanatlar.